Burak Yılmaz Şenol Hoca'nın üslubunu çok iyi bilen isimlerden biri zaten.
Evet.
Ama özellikle bu süreç için üslup yorumu yapıyorsa demek ki bu süreçte ben öyle anlıyorum. Normalde tanıdığı Şenol Güneş'ten çok daha agresif bir Şenol Güneş vardı. Yani bir farklılık vardı ki Burak Yılmaz bunu öne çıkarttı.
Bunu çıkardı. Ya evet ya o zaman bak mesela oyuncular Burak Yılmaz ve Şenol Güneş kulübedeyken Aboubakar bir golden sonra geldi.
Açıkçası ben öyle düşünüyorum.
Burak Yılmaz'a sarıldı direkt. Şenol Hoca kenarda duruyordu. Sonra sen arkadan işte Aboubakar'la ilgili bu cümleler, bu sözler. Şimdi mahremiyet denen bir şey vardır. Yani mahrem kalması gerek. Yoksa neler neler anlatırlar. Sor bakalım Fatih Hoca'ya sana yıllarca neler anlatır. Ersun Hoca'ya, Şenol Hoca'ya, Aykut Hoca'ya, Abdullah Hoca'ya. Bilmiyorlar mı anlatmayı? Böyledir yani, anladın mı? Kurumsal dediğin şey bir mahremiyet vardır. Şimdi bunu açık sözlülükle biz açıklayamayız. Salt açık sözlülükle. Bu acıtan, üzen, yara veren bir şey. Beşiktaş'a ne olur Ceyla? 120 yıldır hiçbir şey olmadı ki. Yani Beşiktaş'a ne olur? Şimdi ama gerek var mıydı böyle bu camia, koskoca camiayı bu şekildeki takiplerden falan çıkmalar, hayatından çıkarmalar? Hani Beşiktaş formasını verirken eliniz titriyordu Beyliğe. Nasıl Beşiktaş formasını asılırsın sen? Tayfur'un yakasını öyle kutsal bir formaya nasıl asılırsın? Ben öyle bir Beşiktaşlıyım ki bunu kabul edemem deyip 3 gün sonra Beşiktaş'ı bütün takiplerden çıkmak, yani Beşiktaşlılık Beşiktaş'ta oynarken ya da teknik direktör olunca mı kıymetli? Demek ki böyle rahat ediyor, böyle kabulleniyor, böyle istiyor Burak Yılmaz. Ona çok yapacağımız bir şey yok. Gerekli eleştirilerimizi getirdik. Herkes hayatına, yoluna devam edecek. Ama Beşiktaş hikayesi ileriki yıllarda çok şahit olacağımızı da artık düşünmüyorum yani.
Onu göze alıyordur diye düşünüyorum böyle bir açıklama yaparken. Yani bunları anlatmak istemiş belli ki Burak Yılmaz. İçini dökmek istemiş. Çok dolmuş artık hani. Haklıdır haksızdır. O kısmı düşünmüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, ne olması bekleniyordu? Şimdi Beşiktaş teknik direktörlük koltuğuna hiç teknik direktörlük tecrübeniz yokken, yardımcılık bile tecrübeniz yokken, ki burada hata Burak Yılmaz'ın değil. Burada yönetimin ki hani Sayın Çebi başsağlığı dileyelim, kayınpederi vefat etti, bugün toprağa verildi, Allah rahmet eylesin. Orada Burak Yılmaz kararını verirken zaten yanlış bir karar verdi. Yani orada Rıza Çalımbay bir ay önce, 1,5 ay önce Şenol Hoca ayrıldığında gelseydi Beşiktaş bugün Avrupa'da belki gruptan çıkma iddiasını devam edecekti. Antalyaspor maçında hamle hatası yapılmasa bugün 6 mıydı puan farkı yukarıyla mesela Galatasaray'la 6'ydı, Fenerbahçe'yle 6'ydı o maçı almış olsaydınız yani. Bunca hatanın üzerine o koltuk oraya o kadar büyükken sezondan vazgeçmişçesine Burak Yılmaz'ı oraya koyduğunuz andan itibaren zaten size yazar bu. Yönetimsel hata olarak yazar ama dediğim gibi son dönemin mührü oldu bu teknik direktör kararı. Son yılların kötü futbol yönetiminin Beşiktaş'ta adeta nişanesi oldu. Rıza Hoca da geç kalmak, Burak Yılmaz'ı getirmek, o gittikten sonra bütün kulvarlardan neredeyse kopunca tekrar Rıza Çalımbay'ı getirmek. Yani bunların hepsi maalesef son dönemin futbol yönetimleri hataları oldu. Burak Yılmaz meselesine artık Beşiktaş'ın dediğim gibi önünde daha ciddi, daha önemli gündemleri var. Bir başkan seçecek Beşiktaş. Yeni bir teknik adam geldi, yoluna devam edecek. Umarım Burak Yılmaz da daha bu meselelerde bu kadar her bulduğu yerde, her şeyde, platformlarda. Çünkü açıklamaya çalıştıkça farklı bir yere gidiyor. Çok gerek var mıydı ya? Bakın Beşiktaş'taki oyuncular Cenk, Necip falan, hani gördüğüm kadarıyla bakıyorum, hani orada da bir ilişki kopmuş, takipler birbirinden bırakılmış, edilmiş falan filan.
Siyah beyazlılarda, ilk etapta seçime kadar anlaşma sağlandığı düşünülse de, başkan adaylarının, en az sezon sonuna kadar, teknik direktör Rıza Çalımbay'la çalışma düşüncesinde olduğu, devre arasına kadar yükselişe geçen ve şampiyonluk yarışına yeniden ortak olan bir Beşiktaş hedefliyor. Bunun için, kadrodaki sakat oyuncuların, bir an evvel iyileşmesini bekleyen tecrübeli hoca, milli arada birçok futbolcunun kadroya dönmesini bekliyor. Sakat futbolcuların dönmesiyle, kafasındaki oyun planını uygulamaya koyacak olan başarılı teknik adam, birkaç maç geçtikten sonra, devre arası transfer çalışmalarına yönelik bir rapor hazırlayacak ve yeni başkana sunacak. Elde edilen bilgilere göre, Rıza Çalımbay'ın, devre arasında, en az 4 transfer isteyeceği yönünde. Sürekli sakatlanan Bailey'nin yerine mutlak bir stoper, Salih, Gedson ve Amir'den biri sakatlandığında, yerine oynayacak futbolcu pek olmayan orta sahaya, iki futbolcu transferi kaçınılmaz görünüyor. Bunun yanı sıra sol bek takviyesinin de mutlaka transfer listesine yazılması bekleniyor. Ayrıca, geçen sezondan bu yana, sakatlıklarla boğuşan ve iyileştikten sonra bile, sürekli sakatlanan Cezayirli oyuncu Ghezzal, forma şansı bulamayan Umut Meraş ve sezon başı transferlerinden, Onana ve Emrecan Bulut'a da, teklif gelirse, değerlendirilmesi düşünülüyor.